Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Siyah şekil ve dekor, kırmıyor masa bak adına pot. Eski kasa camlar filmli Ford, ya kağıtlar mor. Kafamız tam, camlar yarım açık okey. Sorunum yok, senin de yok. Kafana koy, dedim ya sana bak aynen öyle lan belimde kol. Ya aynen öyle, hayatım keyifsiz, aynen öyle. Aynen öyle, yüzümde dövme var, aynen öyle. Ne oldu, sevmedin mi muamele? Sokağında sikiyorlar genç dayı bile. Hoşuna gitmedi mi piç bana söyle. Ya bizde her şey aynen öyle ha. Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle.
Aynen öyle, aynen öyle. Gözlerim cam gibi, aynen öyle. Dursa da her dızo farklı yönde. Her biri akrabam, aynen öyle. Gel tweet at bize, şeklin olsun. Ne aynı boyumsun ne de kilomsun. Çok ses çıkarıyorsun, boş bidonsun. Söz sana bir kurşun borcum olsun. Pırlanta kolumda değil, çakımda. Ne dersen umrumda değil. Şaşırma abini sikiyorum bak bu genç yaşımda. Ödlek bir homoydun işlerin başında. İşlerin kaşındı, yok mu hiç ısıracak piç ya. Sonunda kan oldu gri ya. Esenyurt GNG tir tir. Titretir yuvana gir ya. Aynen öyle, yarıldı nam gibi, aynen öyle. Cano, aynen öyle. Mizacım sert değil mi? Aynen öyle. Ya, aynen öyle. Her gün farklı film, aynen öyle. Gel yaklaş bebeğim, sen de söyle. Havamdan geçilmez, aynen öyle.